الرحمن الرحيم. نارا فنظل لها عاكفين.
Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu udhulu fissilmi kâffeh ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Sadakallahul azim. Chers musulmans, louange sans fin à Allah Celle Celaluhu qui nous a réunis à Strasbourg dans cette mosquée, dans le climat spirituel du Ramazan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz Müslümanlar, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, barış ve esenlik dini İslam ile şereflendiren, Ramazan ayının manevi ikliminde Strasbourg'da bu camide buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hz. Adem'den Hz. İbrahim'e, Hz. Musa'dan Hz. İsa'ya, Allah'ın tüm kutlu elçilerine ve alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, şefkat ve inayeti üzerimize olsun. Cumanız mübarek olsun. Aziz müminler, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve huzur iklimine girin. Müslümanlığı hakkıyla yaşayın. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Okuduğum hadisi şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah merhametli olanlara rahmetle muamele eder. Öyleyse sizler yeryüzündekilere karşı merhametli olun ki Allah da size merhamet etsin. Kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, adalet ve rahmet, şefkat ve merhamet dinidir. İslam, esenlik ve selamet, huzur ve güven dinidir. İlim ve hikmet, irfan ve medeniyet dinidir. İslam, لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ ayetinde beyan edildiği gibi, insanları karanlıklardan aydınlığa çıkaran, onlara iyilik yollarını gösteren dosdoğru yoldur. İslam, dünya ve ahirette kurtuluşa ileten kutlu bir davettir. İslam, her ruhun aradığı huzuru sunan, her gönlün arzuladığı mutluluğu veren hayat dinidir. İslam, huzur ve barış ortamının tüm dünyada egemen olması için gönderilmiştir. Bugün insanlığı kuşatan savaşların, bunalımların, umutsuzluğun, kötülüklerin ve acıların son bulması için İslam en büyük imkandır. Aziz Müslümanlar, Allah'ın güzel isimlerinden birisi de Es-Selam'dır. Müslüman, Rabbimizin Selam isminin dünyadaki temsilcisidir. Zira o her daim barışın yanında olan, etrafına güven yayan, yeryüzünün huzuruna katkı sunan iyilik elçisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere, El müslimu men selimen nâsü min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden insanlara zarar gelmeyendir. Mümin de insanların can ve mal hususunda güvendiği kişidir. Kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'a göre ırkı, rengi, inancı, coğrafyası ne olursa olsun tüm insanların canı, aklı, inancı, malı ve nesli dokunulmazdır. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz, İslam'ın evrensel ilkelerini yeryüzüne ilan ettiği veda hutbesinde şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Biliniz ki Rabbiniz birdir.
Atanız da birdir. Bütün insanlar Adem'den geldi. Adem ise topraktan yaratıldı. Beyazın siyaha, siyahın da beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur. Allah katında üstünlük ancak takva iledir. Takva güzel ahlaktır. Sorumluluk bilincidir. Allah'ın emirlerine gönülden bağlılıktır. Dinimiz bizlere yaşadığımız toplumun bütün fertleriyle iyilik ve adalet esasına dayalı ilişkiler kurmamızı emreder. Barış ve esenlik içinde yaşamamızı tavsiye eder. Bunun için tüm insanlığa sesleniyorum. Ey insanlar! Allah dünyayı hepimiz için yaratmıştır. Ve dünya hepimize yeter. Geliniz, kimse kimseye haksızlık etmesin. Herkes hakkına razı olsun. Bu anlayışı her alanda hayata geçirirsek, dünyada savaşlar, zulümler son bulur. Kadın, çocuk, milyonlarca masum insan yurdundan, yuvasından ayrılarak başka diyarlara sığınmak zorunda kalmaz. Farklılıklar çatışma sebebi değil, zenginlik vesilesi olur. İbadet özgürlüğünün ve mabet dokunulmazlığının korunması toplumsal barışa ve dünya barışına katkı sağlar. Aziz kardeşlerim, bugün Müslümanlar olarak bize düşen tüm imkanlarımızla barış ve iyilik yolunda çalışmaktır. Bulunduğumuz her yerde güven ve huzura katkıda bulunmaktır. İnsanın beden ve ruh sağlığını bozacak kötülüklere karşı mücadele etmektir. Bize düşen İslam'ın emirlerine riayet etmek, tavsiyelerine hakkıyla uymaktır. İslam'ın yüce değerlerini ve güzelliklerini hayatımıza aktarmak, böylelikle İslam'ı en güzel şekilde temsil etmektir. Unutmayalım ki birçok insan İslam'ı biz Müslümanların söz ve davranışlarına göre değerlendirmekte ve buna göre ya bizim yüzümüzden ondan uzaklaşmakta ya da bizim vesilemizle ona yaklaşmaktadır. Ve yine unutmayalım ki güzel bir söz ve davranışımızdan dolayı bir insanın İslam ile tanışması dünyadan ve dünyalıklardan daha hayırlıdır.
Hutbemi Yüce Allah'tan bize görevlerimizi kolaylaştırmasını, işlerimizi kolaylaştırmasını, bizi başarıya ulaştırmasını ve 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni ibadet ederek geçirmemiz konusunda bize yardım etmesini dileyerek bitiriyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide.